Estağfirullah. Ve mâ halaktul cinne vel insa illâ liyabudun. Biz insanları, cinlere bize ibadet etmeleri için halk etti diyor Allah. Bu insan da yaratılışta dünyaya meyil yaratmış. Dünya sevgisi fıtrattan var insanda. Yeme sevgisi, yaşama sevgisi, rahat sevgisi, dünya güzellikler sevgisi, mal sevgisi insanın fıtratında var. İşte Allah bunu koymuş ama insanın bir de demiş ki siz ben bunu yarattım ama siz bunlara meyletmeyin, ihtiyacınız kadar meyledin. İhtiyaç kadar dünyadan faydalanmak Allah'ın emridir, farzdır. Çünkü biz dünyada yaşıyoruz. Dünya yaşamış kendi kurguya yaşamıyor. İnsanın yemesi var, içmesi var, giymesi var, yakması var, uykusu var. Bir sürü ihtiyaçları var. Evlenmesi, çoluk çocuk ihtiyacı var. Sayamayacak daha ihtiyaçlar var insanın.